Bu mesafe kafi. Hadi yap bakalım atışını. Paslanmışsın Mehmet. Attığını vuracaksın. Bu vazifenin başka seçeneği yok. Hadi.
Yarın sabah yola çıkarız albay.
Ya yer değiştirirlerse?
Çok da fazla uzağa gidemezler. En fazla birkaç kilometre yer değiştirebilirler. Hem eğer olur da yer değiştirirlerse, nasılsa artık muhbirimiz var, bize yerini bildirir.
Yıldız Hanım. Buyurun, buyurun lütfen. Buyurun. Buyurun. Yürek kahvesi, çay, ne arzu edersiniz?
Teşekkür ederim.
<clears throat> Buraya kadar çağırdığınıza göre mühim bir şey olmalı.
Size mühim bir malumat vereceğim.
Siz tam bir Helen'siniz Yıldız, buna eminim. Neyle alakalı malumatınız?
Kendimle alakalı.
Buyurun.
Bir daha kapıma kadar gelme cüretinde bulunursanız ve bu şekilde davranmaya devam ederseniz...
Ne yaparsınız? Öldürür müsünüz yoksa?
Hayır. Ben böyle bir şeyi yapamam. Ama kaderinizin tayinini General Cevdet'in, yani babamın ellerine bırakırım. O size layık bir şeyi illaki düşünecektir. Bir daha da ikaz etmeyeceğim.
İçimden bir ses yollarımızın yeniden kesişeceğini söylüyor Yıldız.
Bu sizin cenazeniz olursa neden olmasın? Hem Müslüman da olsam sizin cenazenize iştirak etmek isterim. Malum pek seveniniz yok. Cenazenizde kimse olmayacaktır. Afiyet olsun.
General.
Kumandan. Mr. Hamilton.
Yardım malzemelerinin sevkiyatı esnasında Mr. Hamilton da bulunmak istiyor.
Sizin için bir sakıncası yoksa tabii.
Hiçbir sakıncası yok.
Yardım konvoyunun hareketi esnasında ben de yanınızda olmak isterim. Türk halkı Yunan komutanının yardımseverliğini görmeli.
Elbette kumandan.
Evet. Sen buradan kimse geçirme. Hadi aslanım.
Her şey hazır görünüyor. Şahsıma bir teşekkürü çok görmezsiniz değil mi hemşire? Yardım ettiğimiz için, Türkleri bu koşullarda bile doyurduğumuz için, lütfettiğimiz için.
Ortada lütfedilecek bir durum yok kumandan. Aldıklarınızı hakkı olanlara geri veriyorsunuz. Vaziyet bu.
Kutuları kontrol edin. Herhalde bu kontrolün sizin açınızdan bir mahsuru yoktur. Buyurun.
Buna lüzum var mı general?
Usulen yapılması icap eder müsaade misin?
Trene yetişmeleri icap ediyor. Bir sonraki tren 3 gün sonra. 3 gün o insanlar için ne demek biliyor musunuz?
Çok zaman istemeyecek. Sen dur general. Teğmen. Siz kontrol edin.
Emredersiniz.
Mehmet. Hazır ol aslanım, kıyamet kopacak. Açma. Açma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.